Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz basit eşitsizlikler. yedinci bölüme başlıyoruz. Hemen vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. Şimdi birçoğunuzun, yani daha doğrusu hepinizin bildiği bazı sembolleri tekrar bir hatırlatmak istedim. Şimdi x eşittir y. Bu iki çizgi olunca arkadaşlar bunun okunuşu x eşittir y demek. Bu x küçüktür y. Bu x küçük küçük eşittir y ya da x küçük veya eşittir y anlamı vardır. Bu x büyüktür y ve x büyük eşittir y. Hani eğer içinizde karıştıran varsa eskiden beri bildiğimiz e, pratik bir uygulama vardı. X küçüktür y bir çizgi çiziyorsunuz arkadaşlar. Bakın k oldu. Küçüğün k'si. Ya da şuraya bir çizgi çizdiğim zaman x büyüktür y, bak b oldu. E, bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi kapalı aralıkla ilgili yarı açı, yarı açık aralık, açık aralık ve kapalı aralık. Bu bilgilerimizi tekrarlayalım. Şimdi sayı doğrusunu göz önünde aldığımız zaman A'dan başlayıp B'ye kadar devam eden sayılar A ve B dahil olursa bu kapalı bir aralıktır arkadaşlar ve A ve B dahildir. Bakın A ve B noktalarına, hani bu mesela eksi ikiden beşe kadar diyelim. Mesela bu noktaların içerisi de taranmışsa eğer bu kapalı aralıktır ve köşeli parantezle gösterilir. E, bu şekilde olmuş olsa bak A dahil B dahil değil olmuş olsa A'dan başlayıp B'de bitiyor. Bu yarı açık aralıktır ve e, bu şekilde gösterilir sayı doğrusunda. Mesela buradan başlamış B dahil değil, ondan dolayı içi boş çizeriz B'yi. A B açık aralığında arkadaşlar şöyle gösteririz. A'dan başlayıp B'de bitiyor ve A ve B dahil değil ve arasındaki bütün sayılar. Eğer sayı doğrusunda gösterilim bu şekilde ise A'nın solundaki solu taranmış bu okla beraber. A'nın içerisi boş. O zaman x küçüktür A deriz. Veya e, B'nin içi taranmış ve devam ediyor bu şekilde. X büyük eşittir B. Bunun içi tarandığından dolayı eşitliği buraya alıyoruz. Gösterimimiz bu şekilde. Şimdi alıştırma üzerinden konuyu tekrar edelim. Şimdi A kümesi x öyle ki eksi bir küçüktür x küçük eşittir iki ve x reel sayılardan oluşuyor diyor. Tanımımız bu şekilde. Aralığımız eksi birden başlayıp ikiye kadar ama iki dahil olacak. Kümesin aralık biçiminde gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yazalım arkadaşlar. Eksi birden başlıyorsa o zaman eksi bir nedir? Dahil değildir. Yuvarlak parantez. ikiye kadar gittiğinden dolayı iki de bitiyor ve iki köşeli parantez olacak. Yani eksi birden başlayacak ve iki de bitecek. Bu da C'dir. Hemen burada şunu söylemek istiyorum. Bak mesela arkadaşlar şu şekilde kıvrımlı bir parantezi varsa bu da noktaları, elemanları gösteriyor. Yani eksi bir ve iki. Ama diğerleri bu sayılar eğer dahil değilse aralarındaki bunlar bir aralıktır. Yani şurada gösterdiğimiz gibi bir doğru parçasında herhangi bir uzunluk, yani bir aralık meydana getirir. Ama burada sadece noktaları gösterir. Yani mesela bu A ve B demiş olsam bu şekilde sadece A ve B noktaları gösterilmiş olur. Bu farkı da söyledikten sonra hemen diğer sorularımıza geçelim.
Arkadaşlar ikinci soru, aşağıdakilerden hangisi yarı açık aralık değildir? Yarı açık aralık arkadaşlar bir taraf kapalı olacak, bir taraf açık olacak. Yani bir taraf yuvarlak, bir taraf köşeli olacak. Mesela bu yarı açık aralıktır. Bu da yarı açık aralıktır. Burası köşeli, öbür taraf e, yuvarlak. İki taraf da yuvarlak olduğundan dolayı bu açık aralıktır arkadaşlar. Bu da yarı açık aralıktır. Bu da yarı açıklık. Yani cevabımız C'dir. Bu yarı açık değil, açık aralık denir buna. Şimdi A kümesi verilmiş. birden başlayıp üçe kadar üç dahil ve B kümesi eksi birden ikiye olduğuna göre A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi hemen sayı doğrusunu göz önünde bulunduralım arkadaşlar. birden başlayacağız. Şuraya sıfır diyelim. Buna da bir diyelim. Bakın bir dahil değil. Ondan dolayı içi boş. Nereye kadar? iki ve üç. Bakın üç dahil. Yani buradan başladı. iki ve üç. A bu, buymuş. Şimdi B'yi burada gösterelim aynı şekilde. Ya da onu da diğer bir sayı doğrusunu gösterip kesiştirelim. Eksi birden başlıyormuş. Mesela şurası sıfır dedik. Buraya eksi bir. Eksi bir dahil. O zaman içerisini tarıyoruz. Nereye kadar? Bakın bir, iki dahil mi? Değil. ikinin içi boş. Yani eksi birden başlayıp ikiye kadar. Şimdi bize diyor ki bunları kesiştir diyor. Bunların kesişimi de arkadaşlar şu alt altı düşündüğümüz zaman bakın birden başlayacak ama e, bu B sayısı, bu da A aralığı, bu da A aralığı. B aralığı dahil, A aralığı dahil değilse bunun kesişimi içi boş olması lazım arkadaşlar. Yani bir dahil olmayacak, yuvarlak parantez. Sonra burada nereye kadar gideceğiz? ikiye kadar gideceğiz ama iki dahil mi? Bak burada dahil, burada dahil değilse biz e, dahil olmayan alırız. Çünkü kesiştiriyoruz. O zaman bir ile iki arası olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız A. Hani bunu çizmeden de direkt hızlıca da yapabilirdik. Mesela burada birden başlamış. üçe kadar e, gelmiş. Burada eksi birden başlamış ikiye. O zaman bakın iki de bitecek malumdur. Çünkü iki daha küçüktür üçten. Başlangıcı da bir daha büyük olduğundan dolayı birden başlayacağı malumdur. birden ikiye kadar gitmiş olur. Şimdi bir, bir sorumuz daha var. Alış fiyatı A ve satış fiyatı B Y T L olan bir malın alış ile satış fiyatları arasında B eşittir. Şimdi alış diyelim. Bir de satış diyelim. Gözümüz daha iyi canlansın. Ee, alış ile satış, alış fiyatı A'ymış. Satış fiyatı da B'ymiş. Ve B neymiş arkadaşlar? dört A eksi bin iki yüz seksen bağıntısı vardır. A'nın bir tam sayı olduğu bilindiğine göre bu satıştan kar elde edilebilmesi için en az için A en az kaç olmalıdır? Şimdi arkadaşlar kar olması için, bu da çıkmış bir sorudur. Ne olması lazımdı? Satış büyüktür alış olması lazım değil mi? Çünkü sattığımız e, maliyetimize, yani aldığımız fiyattan daha fazlaysa kar elde etmiş oluruz. Eğer bize soruda deseydi ki zarar etmemesi için deseydi büyük eşittir sıfır demiş olmamız lazımdı. Yani o zaman eşitlik gelirdi. Ama burada kar elde etmekten bahsettiğinden dolayı muhakkak büyük olması lazım. Yani o zaman şuraya yazayım. dört A eksi bin iki yüz seksen, yani bu B büyüktür A yapacağız arkadaşlar. Büyüktür A olacak. Şimdi Eşitliklerdeki gibi eşitsizliklerde de aynı şeyler geçerlidir arkadaşlar. Bak bu a'yı buraya geçirirsem ne olur? dört a eksi a oldu. Büyüktür. Eksi bin iki yüz seksen de öbür tarafa bin iki yüz seksen olarak geçti. Bu da üç a büyüktür bin iki yüz seksen oldu arkadaşlar. Şimdi bin iki yüz sekseni üçe böleceğiz. Hemen şurada bölelim. üç kere dört on iki. Burada sekiz indirdim. iki kere üç altı yirmi. üç kere altı on sekiz. Bakın burada iki kalır. Buraya bir virgül koyarsak dört yüz yirmi altı a büyüktür dört yüz yirmi altı virgül altı oldu. Küsurat önemli değil. Bize tam sayı olması için en az diyor. dört yüz yirmi altı virgül altıdan büyük olan en küçük tam sayı nedir? dört yüz yirmi yedidir. Ondan dolayı cevabımız da Denizli olmuş olur arkadaşlar. Şimdi birkaç bilgimiz daha var. Bunları da verelim. Basit eşitsizlikler konusuyla ilgili. Şimdi sayımız sıfır ile bir arasındaysa, yani neyi kastediyorum? Mesela bir bölü iki olabilir. bir bölü üç olabilir. Yani pozitif olacak ve basit kesir ise şöyle bir özellik var arkadaşlar. Bakın sıfır küçüktür. X üzeri mesela beş diyelim. Küçüktür x üzeri dört. Küçüktür x üzeri üç. Küçüktür x kare. Küçüktür x. Küçüktür bir. X küçüktür x üzeri eksi bir. Küçüktür x üzeri eksi iki. Yani kuvvetleri normal bu şekilde sıralanır arkadaşlar. Bakın küp üç küçüktür x kareden oluyor arkadaşlar. Normalde üç ikiden büyüktür ama bundan dolayı küçük oluyor. Mesela bir bölü ikide bakalım ona. bir bölü ikinin karesi küçüktür bir bölü iki olması lazım. Evet öyle olur. Çünkü bir bölü ikinin karesi ne olur arkadaşlar? bir bölü dört olur. bir bölü dört de küçüktür bir bölü ikidir. Hani bunun ikisi de basit, basit kesirdir. Bu çeyrektir, bu yarımdır. Çeyrek yarımdan küçüktür. Yani bu şekilde bir sıralama var. üçten mesela artan sayılardan başlayıp küçülüyor. Ondan sonra da devam ederek azalıyor. Sıralamamız öyle. İki tane küçük eşitsizliği topladığımız zaman sonucumuz küçük olur işaret olarak. Çünkü işaretler de toplanır. Bakın küçük eşittir ile küçüğü topladığım zaman küçüğü alıyorum. Her zaman minimuma göre düşünüyoruz arkadaşlar. Hani eşitlik ikisinde de olması lazım ki sonuçta da olsun. İki tane küçük eşittir işareti toplandığı zaman da küçük eşittir oluyor. Sorular üzerinde bunları pekiştireceğiz. Mesela A küçüktür B demiş olsak bunun her iki tarafına aynı eşitliklerdeki olduğu gibi bir sayı eklediğimiz zaman ya da bir sayı çıkardığımız zaman bu eşitsizlik değişmez arkadaşlar. A küçüktür B ise A artı C küçüktür B artı C'dir. A küçüktür B iken iki taraftan da aynı sayıyı çıkardığımız zaman yani pozitif veya negatif olmuş fark etmez. A eksi C küçüktür B eksi C, gördüğünüz gibi işaretler değişmedi. Ama işaretler nerede değişir? Bakın pozitif bir tam sayı olsun. A küçüktür B olduğu zaman pozitifle çarptığım zaman gene değişmez. Ya da pozitif bir sayıyı C gibi bir sayıyı böldüğüm zaman gene bu eşitsizlik değişmez arkadaşlar. Ama negatif sayı olduğu zaman bu çok önemli. Bunu unutmuyorsunuz.
Buradaki bütün notları da zaten yazıyorsunuz defterinize. A küçüktür B. Eğer ben bunu negatif bir sayıyla çarparsam iki tarafında eşitsizlik yön değiştirir. Küçükse büyük olur, büyükse küçük olur arkadaşlar. Böldüğüm zaman da aynı şey geçerli. A bölü C büyüktür B bölü C oldu. Çünkü neydi? A küçüktür B iken ben negatif bir sayıya böldüm ve eşitsizlik yön değiştirdi arkadaşlar. Bunlar çok önemli özelliklerdir. Sonra x büyüktür bir ise. Şimdi birden büyük sayılarda düşünüyoruz. Hani normal tam sayılarda kastediyorum. Bakın kuvvet üst büyüdükçe sayı, sayının kendisi büyür. X kare büyüktür x'tir ya da x üzeri beş büyüktür x'tir. Hani hemen ikiyi düşün mesela. ikinin karesi dört, dört büyüktür ikidir mesela. Karekökünü aldığım zaman da sayıyı küçültürüm. Normal olan budur. Mesela dört üzerinden alalım. Mesela kök dört küçüktür dörttür. Çünkü kök dört ikidir. iki küçüktür dört mesela sayı vererek değinebilirsiniz. Ya da çarpmaya göre tersini aldığım zaman sayıdan küçük küçültmüş olurum. Ama ne zaman şartımız bakın birden büyük olduğu zaman. Bu da nedir mesela? X yerine beş yazarım. bir bölü beş küçüktür beşten mesela, değil mi? Bunlar normaldir arkadaşlar. Yani sizin de tahmin edebileceğiniz özellikler. Ama sıfır ile bir arasında girdiği zaman iş tam tersine dönüyor. Yani neydi sıfır ile bir arasında bir bölü iki, bir bölü üç gibi. Mesela bir bölü ikiyi düşündüğümüzü düşünelim. X kare küçüktür x olur. Yani sayının karesini aldıkça sayıyı küçültmüş oluruz. Karekökünü aldıkça da sayıyı büyütmüş oluruz. Yani ne biliyorsak tersini düşünelim. Çarpmaya göre tersini aldıkça da sayıyı büyütmüş oluruz. Çünkü mesela bir bölü bir bölü iki oldu. Bu da büyüktür. Ne diyorum? bir bölü ikiden diyorum. Bakalım bir bölü bir bölü iki. Şuradaki bir pay kısmındaki bir kesri ters çeviriyordu. Yani iki büyüktür bir bölü iki oldu. Gördüğünüz gibi büyütmüş oldu. Kesri de. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. E, şimdi iki üç tane daha bilgi verip diğer videoda sorularımızı çözmeye başlayacağız. A ve B aynı işaretli olmak üzere. Aynı işaretli olacak. Yani ikisi de pozitif ya da ikisi negatif. A küçüktür B ise bunların çarpmaya göre tersini aldığım zaman işaret yer değiştirir arkadaşlar. Mesela iki küçüktür üç ise bir bölü iki büyüktür bir bölü üçtür. Yani aynı işaretli olmak üzere. Sonra x çarpı y küçüktür sıfır ise x ile y ters işaretlidir. Yani birisi artı iken diğeri eksi ya da bir eksi eksi iken diğeri artıdır arkadaşlar. Bunları biliyorduk zaten. X çarpı y büyüktür sıfır ise iki sayının çarpımı sayı sıfırdan büyükse bunlar aynı işaretlidir. Yani ya ikisi de artıdır ya da ikisi de eksidir. İşaret çarpımından geliyor. Şu şekilde bir verilsin arkadaşlar. Bir eşitsizlik. Eksi üç küçüktür. X küçük eşittir iki. Şimdi bunun bana karesi alınması istendiği zaman arkadaşlar eksi üç küçüktür x küçük eşittir iki. Ne yapıyorum biliyor musunuz çarpmak için? Bakın aynı sayıyı çarptığından dolayı her zaman bu sol tarafı sıfır alıyorum. Neden? Bütün sayıların kareleri sıfıra eşit olabilir en küçük ya da daha büyük olur.
Eğer bu aralıkta sıfır varsa tabii. Eksi üç ile iki arasında birisi eksi birisi artıysa e, o zaman sıfır alıyorum arkadaşlar. Bu tarafa da bakın ne yazıyoruz biliyor musun? Çapraz çarpıyoruz. Şimdi en büyük sayı nereden gelecek? Eksi üç ile eksi üç çarptım, bir dokuz geldi. iki ile ikiyi çarptım, dört geldi. Eksi üç ile ikiyi çarpsam eksi altı gelir. Ya da buradan da eksi altı gelir. Yani bu sayılar içinde en büyüğü de sağ tarafa yazıyoruz. Burada da dokuz kaldı. Yani başka bir şey yapalım. Yani bu şekilde olmuş oluyor. Mesela eksi beş küçüktür x küçüktür üç olsun. Başka ne olsun? Bak eşitliği buraya aldım. Şimdi bak bunun karesini alacağım şimdi arkadaşlar. Bakın sıfır içerisinde, içerisinde olduğundan dolayı bütün sayıların kareleri de sıfırdan büyük eşittir. Ondan dolayı sıfırı buraya yazdık. sıfır küçük eşittir x kare. Peki buraya ne yazacağız? Bak çapraz ya da alt alt alta çarpalım. Eksi beş ile eksi beş çarptık. yirmi beş oldu. üç kere üç dokuz oldu. Bakın eksi beş gelir. En büyük yirmi beş gelir. Ben buraya yirmi beş gelirim ama ikisi de, de eşitlik olduğundan dolayı ben bu eşitliği kullanabilirim. Çünkü eksi beş aldığımı farz ettiğim zaman. Yani e, sıfır küçük eşittir x kare küçük eşittir yirmi beş oldu. Ve bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda soru çözümüne başlayacağız. Hoşçakalın.